Karıştırıp geliyorlar gidiyorlar adama takılıyorlar. Burada niye oturuyor? Yani kapalı alanda oturmuyor ki adam mecbur orada oturuyor. Ne yapacak? O adamın kilosu var. Oturduğu yerde terliyor.
En son yemeği ne zaman yedin lan? <laughs> İbne.
Öyle mi söylüyor?
Çekeceğim, Lazı'ya göstereceğim seni. İbne kral gibi kral sofrası yemek yiyorsun amına koyayım hayatta.
Ben iki gün önce yedim ya.
Ama etleri götürüyorsun hiç şey yok.
La bırak. <laughs> Bırak adamı yemi yemi. Çağırdığıma pişman etme seni yanıma İbne. Sırtlan. İnsanı yersin anam orada insanı. Seni fesatacağım amına koyayım şimdi. Diyeceğim ki burası diyeceğim. Şey diyeceğim. Volkanhane. Bu karşınızda gördüğünüzde sırtlan. Aa bu. Ha bu, aa bu gördüğüm sırtlan. Aa bu sırtlan. Seni şimdi fesat atıyorum amına.